Evet, Ninja karakterimizin yeni itemi hayırlısı olsun. H P'si kırık ancak yapacak bir şey yok arkadaşlar. bir buçuk K P'liler de yetmiş yetmiş beş won'dan başlıyor. Yani beş yüz H P için yirmi beş won para vermeye gerek yok. Kostüme yakalarım dedim. Şöyle elli saldırı değeri, on delici, bir K P artı dokuz cennetin gözü bilezik, elli won karşılığında sağ olsun Turan kardeşim bize bize beş won'luk bir indirim yaptı. Kendisinden şöyle bileziğimizi aldık. Şöyle hemen kendisine bir H O yazalım. Bir de kalbimizi atalım. Güzel, bir tane daha itemimiz gitti hocam. Şimdi kalkanımız ve zümrüt küpemiz kaldı. Onlara da bakacağım. Beyler getiren bir tane değil mi? Getiren bir tane değil mi hocam? Şöyle bir atalım bakalım. Bir on iki on üç beceri. Hadi bakalım. Ulan sekiz beceri geldi ha. Bir on iki beceri falan olsa güzel olurdu. Ha, bunu ben tekrar aynı fiyattan yüz kırk won'dan pazara sallayayım. Kostümü de çözdük. Çok ucuz halledeceğiz bu kostüm işini de. Şöyle hocam elli saldırı değeri iki bin E P'lik bir tane alıyoruz. iki won aldık bunu. Şimdi gidiyoruz buradan bir tane otuz günlük kostüm çekiyoruz. iki buçuk won'da bunu çektik. Ne yaptı hocam? dört buçuk won yaptı şu anlık. Bir tane de kostüm bonus aktarımı çektiğimiz zaman yedi buçuk won'a hocam otuz günlük iki bin E P saldırı değerli elli S T'li kostümümüzü çözmüş oluyoruz. Bu da gayet güzel. Yani buradan verdiğimiz kırıkları yedi buçuk won karşılığında halletmiş olduk en azından bir ay için. Enerji kristallerinin fiyatları bayağı yükselmiş. Ben de o yüzden birazcık kendime aldım. Şöyle iki üç wonluk arkadaşlar. Kendim üreteceğim. Amacım hediyelik çıkarmak olacak. Onluk çıkarsa da kendim de kullanırım. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. dört tane onluk şu anda iki won ediyor. Yani oradan hesaplayabilirsiniz fiyatlarını. Evet, şöyle üretmeye başladım. Hatta ilkinden beşe çıktı hocam. Ben hemen üreteyim hepsini toplu şekilde sizlere göstereceğim. Evet, sonuncuyu da ürettik. Vallahi hocam o kadar para verip alacağıma kendim üretirim, daha mantıklı gelir. Şöyle dört tane yedilik çıkmış. Onluk var mı? Oo, çok güzel. Zaten bu şu anda arkadaşlar iki won para ediyor. Bu bile bütün hepsinin parasını çıkardı. Bunu satarız. Diğerlerini ben kendim kullanırım. on altı tane beşlik çıkmış. iki dakika emek verdim hocam. Boş yere para vermektense ona. Arada bunu yapmak da lazım aslında. Bu düşük farmları yapmıyoruz. Çok fazla getiri sağlamıyor değil mi? Bazen kimse yapmayınca çok güzel getiri de getiriyor aslında. Yapmak gerek ama üşengeçlik bazen yoruyor. Beyler buradan sonrasını videoyu çektikten sonra seslendiriyorum. Hani orada bir ses sorunu olmuş, kusura bakmayın. Sizlere dilim döndüğünce aktarmaya çalışacağım. Şimdi beyler burada bir tane tip beş pet buldum. Alastor seksen dört level. Bu şekilde tip beş olan seksen bir level üstü ve kitaplı petler en düşük ihtimalle yetmiş dört won yetmiş beş won'dan pazardan başlıyor hocam. Buradan bir on dört wonluk on beş wonluk kazancımız olacak en kötü ihtimalle. O yüzden bu peti alıyorum. Şöyle hemen bir alayım. Heh, aldım hocam. Şimdi hemen şunu pazara ekleyeceğim birazdan, onu da göstereyim. Pazara da yetmiş dört won karşılığında ekledim. Elimde birkaç tane antika vardı, altyapı, safir, Garena olsun, Onyx olsun. Onları denemeye geldim. Uzun zamandan beri videolarımda fark ettiğim bir şey vardı hocam. Hiç simya denemesi yapmıyordum. Hem de farklılık olur bizler için diye düşündüm. Şimdi hocam burada hızlı bir şekilde simyaları vuracağım. Bakalım şansımız iyi mi kötü mü onu beraber test etmiş, beraber görmüş olacağız. Umarım güzel kazançlar elde ederiz. Şöyle ilk olarak Onyx'e vurduk. Çok güzel hocam. Bir de bir yaptık. Şimdi Garena vuracağım. Yandı bu. Sıkıntı yok. Bir tane daha hocam kesin geçecek. Nasıl bildim abi beyler.
Şimdi Safir'i izleyin. Mükemmel bir atlayış yapıyor Safir. birde bir. Çok güzel. Devam et Emre. Devam et. ikide iki. Harikasın Safir. Bir tane daha geçir. Oy oy oy. üçte üç yaptık. Bir tane de ver, o da Mitsi. Harika. Mükemmel. Mükemmel Safir. Adamsın sen. Hocam buradan güzel bir kazanç elde ettik. Birazdan bakalım kaç won kazanmışız. Beraber göreceğiz. Evet, şöyle pazarımı da göstermek isterim. Çok güzel bir satış var hocam pazarımda. Birazdan gelip beraber bakacağız. Burada boş yapıyorum birazcık. yüz yetmiş sekiz buçuk wonluk bir kazancımız var hocam buradan. Gördüğünüz gibi. Şöyle para üzerime aldığım zaman bin iki yüz wonlara kadar ulaşmış durumdayız. Ne gitmiş diye soracak olursanız da bir tane artı dokuz kahraman, on sekiz buzun güçlü çanımız vardır arkadaşlar. yüz kırk wondan sanırsam o gitti. Bir tane de ateş ayakkabımız vardı. kırk büyülü saldırı değerli. Onu da satmayı başarmışız otuz iki wondan. Paranın çoğunluğu buradan gelmiş. Bu iki itemimiz beraber almıştık üç hafta öncesinde yüz yirmi won vermiştik. Şu anda bizlere getirisi elli won oldu. Ancak bizleri bir üç hafta bekletti. Ama sıkıntı yok. Yani üç haftanın sonucunda elli won'a yakın bir para kazanmış olduk. Allah bereket versin diyoruz. Burada paramızı cebimize indiriyoruz. Hemen devam edelim. Burada da kardeşimiz on tane metali yetmiş sekiz won karşılığında satıyoruz. Umarım artısı da bol bol geçer diyelim hocam. Paramızı şöyle indirdik. bin iki yüz altmış dokuz wonlara kadar ulaştık. Evet beyler, geldim hemen şöyle Simya'dan kaç won kazanmışız beraber bakmak istiyorum. İlk başta bir on x'ten başlayalım. Şimdi biz iki tane anti Onyx vurduk hocam. Şöyle fiyatlarına bakalım. iki won yetmiş M, ondan sonra iki won seksen M'lere kadar fiyatları yükseliyor. Hemen şöyle ben hatta buraya hazırladım. Sizlere de göstereyim. iki tane antika Onyx toplamda beş nokta altmış M vermişiz buraya. Yani daha doğrusu vermedik. Üstümüze vardı ama eğer ki alsaydık beş nokta altmış M'e veyahut da satsaydık bu fiyata satacaktık. Şu anda efsanenin fiyatı da sekiz won kırk M yazmışım. Şöyle beraber kontrol edelim. Mesela sekiz otuzdan sonra sekiz nokta kırklara kadar yükseliyor. iki won seksen M on x'ten bir kazanç elde etmişiz. Antika'ya geldik. Grana'ya girdik hocam. Bunların da fiyatları bir won yetmiş M demişim. üç tane Grana vurduk yukarıya. Bir tanesi efsanevi oldu hocam. Şöyle üç tane antika Grana'yı satsaydık beş nokta on M'lik bir gelir elde edecektik. Biz efsanevi attık. beş nokta yirmi M ediyormuş o da. Buradan da bir on M'lik, hatta beş won ediyormuş o da. Buradan kafa kafaya diyebiliriz. Ama asıl güzel kazancımız da Safir'de. Hemen şöyle Safir'imize geldik. Safir'lerin şu anda fiyatı iki won otuz M gördüğünüz üzere. Ben toplamda altı tane Safir'i yukarıya vurdum. altısı da geçti. üç tane efsanevi aldık. üç efsaneviden bir tane Mitsi aldık. Bir tanesi de elimizde kaldı. Şimdi hocam Safir efsanevi bir tane kalmıştı. yedi won dedik ona. yedi won buraya yazdık. Bir de şöyle hemen T S yazalım. Buradan gelelim. Mitsi Ejderha Safir'ine girelim. O da yirmi won, toplamda yirmi yedi wonluk buradan da bir kazanç elde etmişiz. Eğer ki antikada satsaydık da oranın bize getirisi on üç won seksen M olacaktı. Yani şuradan on üç nokta yirmi M'lik bir kazanç elde ettik. iki won seksen M de buradan kazanç elde ettik. Toplamda on altı wonluk bir kazancımız var. Hayırlı olsun diyelim hocam. Güzel para kazandık. Şimdi hemen Hydra Farm ile sizlere ilgili çok kısa bir bilgi aktarayım. Yaklaşık olarak bir buçuk günden beri, iki günden beri Hydra Farm'ı yapıyorum. Tabii ki böyle bir buçuk gün, iki gün full oturup da yapmıyorum arkadaşlar. Hani Girebildikçe, atabildikçe, müsait oldukça girip atıyorum. Evet, toplam sandık sayımıza bakalım. on beş burada var hocam. yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen diyelim. Burada bir tane var. seksen beş. Burasında bizlere getirisi kırk iki won. En düşük ihtimalle bir kırk wonluk bizlere bir kazanç elde etmiş. Bir buçuk iki günde kırk won. Allah bereket versin. Güzel para diyelim. Tabii ki bununla bitmiyor. Gördüğünüz gibi burada bitkilerimiz de birikiyor. Onun harici demir kutu olsun, demir hazineleri olsun, abone sandıkları olsun hepsi birikiyor. Bununla da bitmiyor hocam. Gördüğünüz gibi bin yüz otuz gaya kasmışız bu karakterimizde. Aynı şekilde de Ninja karakterime de bin gaya var. Şu anda bin gayalarda yedi won'dan sekiz won'dan çok rahat bir şekilde gidiyor. Onu da bilgisini vereyim sizlere. Gayaları satmayacağım. Gayaları hocam biriktireceğim. Bildiğiniz gibi bir dahaki Goblin etkinliği geldiği zaman bu karakterimi element dünyasına bırakacağım. O zaman gaya bize lazım olacaktır. Ondan dolayı gayaları artık stokluyoruz. Biriktirmeye devam edeceğiz. Ha çıktı, ha çıkacak, ne zaman çıktı, şimdi çıkacak mı, hadi çıksın artık derken dostlarım artık bir tane tip altı Nesi yakalayabildim. Yani bir yıldan beri yaklaşık hidra farmı yapıyorum. Bir ton Nesi açmışımdır. İlk defa şöyle gördüğünüz gibi H P'si sıfır dokuz, defansı sıfır dört. Tabii ki oranlar çok kötü gelecek. kırk dört günlük tip altı pet yakaladık. Yani bunu da ne yapar? Bekletir, satarız. Yani yine para mıdır? Paradır tabii ki hocam. Niye para olmasın ki? Hemen şöyle bir köyümüze dönelim. Pazarımızda satışlar var. Ona bakalım beraber. Bu arada yeni günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bir günden beri bilgisayar başında değildim. Şöyle bakalım satışlarımız kaç wonluk olmuş. Beraber girelim. yirmi bir won elli emlik bir satışımız olmuş. Para üzerime aldım. İnanın ki ne gittiğini artık ben de bilmiyorum. Hesaplayamıyorum artık. Kayıt da edemiyorum. Hemen gidelim şimdi bir biyoloğumuzu verelim. Ondan sonra tombalamıza girelim. Tombaldan şöyle bir çevireceğim birkaç kez. Baktım gelmezse alacağım. Ondan sonra Hidra Farm'ımıza geçelim. Paramızı kasmaya devam edelim hocam. Yapacağımız başka bir şey yok. Şu anda beklemedeyiz. Goblin eventini bekliyoruz. Goblin eventi geldiği zaman içeriklerimiz çoğalacak. Bu karakterimizi de element dünyasına bırakmaya başlayacağız. Şöyle bir dal bulmuşsun dedi. on iki tane kaldı. Çok güzel. Bir de hocam şöyle hızlandırayım. Yarın sabah da vereyim bir tane. Artık bunu bitsin bir an önce istiyorum. Şöyle on yedi, on dört, on dört, on bir. Evet. Uyuyup uyandığım zaman bir tane daha vereceğim. Bir önceki bölüm bu zırhı artı basamamıştık hocam. Şimdi tekrardan geldim. Demişim sizlere her bölüm içerisinde bir iki kez deneyeceğim. Hani illaki bir gün geçecektir inşallah, yani umudum o yönde. Umarım o gün bugündür diyelim. Hocam efektleri açtım. Buradan ne istiyoruz? Tabii ki artı dokuz olmasını istiyoruz. on beş tane metal var. üç kez vuracağım. Bugün üç kez vuracağım. Ondan sonra artık önümüzdeki bölümde deneriz. Haydi bismillah. Ay taşı yok ama bu arada değil mi? Ay taşı alıp geleyim. Pardon. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bir canavar bizim karakterimizi ortalama olarak arkadaşlar yüz elli hasara tekabül ediyor. Hani bir canavarımız yükselirse yirmi bin vuruyorsak yirmi bin yüz elli vuracağız. Tabii ki itemlerimiz ne kadar gelişirse buradan aldığımız yüz elli ile katlanarak güçlenecek. O yüzden geçmesi önemli diyelim. Ay taşını aldım. üç tane hakkımız var. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ne yazık ki ilk olmadı hocam. İlk olmayınca sanki diğerleri hiç olmayacakmış gibi geliyor arkadaşlar. Ondan dolayı şöyle bir değişik şeyler yapacağım artık. Şöyle bu tarafa doğru giderken şöyle daha çok gitmek istiyorum. Tamam hayır yapacağım ben birazcık. Sizlere bekleteceğim o yüzden. Tamam hayır, tamam hayır. Tamam hayır, tamam hayır.
Ne yazık ki olmadı. Son bir şeyim daha var. Dice. yüz hocam. yüzü gördüğüm an vuracağım. O yüzden sizi bekleteceğim ben. Burayı hızlandıracağım. yüz gelden yapıştıracağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyelim. doksan dokuz geldi. seksen bir. Ne yazık ki olmadı. Olmadı hocam. Bunun geçme olasılığı bu arada yüzde üç. Zorlayacak. Bizi bayağı bir zorlayacak. Bir kalsın bakalım, bu bölümde denemiş olduk. Çok güzel bir haberle karşınızdayım. Goblin eventi tekrardan geri geliyor hocam. Bir haftalık büyük ihtimalle olacak. Bir hafta içerisinde karakterimize, şaman karakterimize otuz günlük yanma petimizi alacağız. Onunla beraber farmlayacağız. Zaten ben bunu sizlere söylemiştim. Şimdi bu karakterlerimi de indirdim. Hatırlarsanız bunları arkadaşlar seviye doksan beşe kasmayı planlıyordum. Hocam gördüğünüz gibi bunlarda böyle bağlı efsunlar var. Bunları Zodiac yelpazem var bir tane hatırlarsınız. Ona sallayacağım. Amacım şöyle on iki on üç beceri yakalamak olacak. Eğer ki yakalarsam element dünyasında şaman karakterime yeni bir silah almama gerek kalmayacaktır. Bu bizi kurtarır her türlü. Şöyle şu anda üç ortalama zarar, bir becerisi var. Vurduk hocam. sekiz ortalama zarar. Geçtik. yedi. beş beceri. Geçtim. sekiz ortalama. altı ortalama. on beş ortalama. on bir ortalama. beş beceri. Güzel bir şey gelmedi. on dört ortalama ve sonuncuya attım. Ne yazık ki bunu da yakalayamadık. Bir de hocam gördüğünüz gibi dondurmalarda otuz günlük. otuz gün boyunca bunları da ninja karakterimde hidra yaparken basıyorum. yüzde beş berserker veriyor. Allah bereket versin diyoruz. Bunların süresi otuz gün. otuz gün boyunca bunları kullanırız. Şöyle tekrardan bunu şaman karakterime vereyim. Diğer karakterlerime getireyim. beş tane bu karakterimde var. Hadi bakalım, belki bu karakterimizin şansı güzeldir. Şöyle ilkini vurdum hocam. iki beceri üç ortalama olmaz. Geçtim. iki ortalama bir beceri olmaz. on dokuz ortalama patladı. on bir beceri, on şeytan, on hayvan. on bir beceri. Hmm, kalır mı acaba? on bir beceri kalır mı acaba? Şimdi elimde bir yirmi otuz tane daha efsun listesi bulunuyor dostlarım ama on bir becerinin üstü on iki on üç yakalayabilir miyiz diye şimdi düşünüyorum. Bence yakalayamayız. Hani çünkü ben buna yaklaşık bir normal efsun olarak kırk elli tane attım, yakalayamadık. O yüzden on bir beceride ben durmak istiyorum. Çok iyi mi? Değil. Ama on bir beceride Allah bereket versin, yani yeterli olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bu, bunu ben kullanırım büyük ihtimalle. Baktım ki hasar güzel gelmezse artık bunu satarız. yüz kırk won'dan yüz elli won'dan bunu satar. Başka silaha geçeriz. Orada şunu söylemek gerekirse şu Emoli karakterimde bin tane arkadaşlar dondurma külahı vardı. Yani o da yüz tane dondurma yapar. Mesela bu karakterime de hemen şöyle beraber bakalım. yirmi tane de bundan çıkıyor dondurma külahı. Ya bir karakterime de binli var. Diğer karakterime de böyle iki yüz üç yüzlü var. Evet beyler, şöyle kalanları da Zodiac'e aldım bir tane. beş efsun yaptım. Özellikle sıfır aldım. Hiç efsun olmayan aldım ki hani ilk şansını biz kullanalım diye. Hocam burada hiç güzel şeyler getiremedim ya. Şuraya gitmek istiyorum. Hadi bakalım. Başlıyoruz hocam. Umarım güzel bir şeyler yakalayabiliriz. İlkini vurdum. altı beceri geldi. Attık. üç ortalama zarar. dört ortalama zarar. dokuz beceri geldi. Mesela dokuz beceri on büyü hızı ona gelse daha güzel olurdu ama ne yazık ki buna geldi. Attık. iki beceri altı zeka.
yirmi dört ortalama, on bir ortalama, yirmi ortalama, sekiz beceri. Geçtik hocam, on ortalama geldi. Ne yazık ki güzel bir şey yakalayamadık. Birkaç tane daha karakterim de var. Onları da getireyim. Tabii ki zor. beş on tane şeyle yakalanmak çok imkansız gibi ama sonuçta getiren bir tane değil mi mantığıyla atıyoruz birazcık da. Şimdi on tane daha var elimde hocam. Yine aldım. Şöyle bu sefer M otuz beşe geldik. Hadi bakalım Memo. Attım hocam. bire bir, bire iki, bire iki. Bu ne oğlum? on ortalama. altı beceri. otuz iki ortalama, iki delici. Yani sonucunun maçları olsa güzel eder ancak yine de kalır sanırsam arkadaşlar. Çok da kötü sayılmaz. otuz iki iki. Ben bunu bir won'a aldım. dört won belki beş won edebilirse Allah bereket versin diyeceğiz. Ben aktarayım bunu yan karakterime. beş won yapıyormuş. beş won fena değil. Bunu ben beş won'a pazara atarım. Bir tane yenisini alırım hocam. Yenisine sallamaya devam ederiz. Yenisini aldım geldim. Son beş tane daha kaldı. Hadi bakalım Memo. Bir tane yakaladım. Bir tane daha güzel böyle yakalamanı istiyorum. Artı kırk ortalama istiyorum. Hadi bakalım dört verdi. dokuz beceri verdi, olmaz. Son iki kaldı. on yedi. Sonuncuyu attım. Ne yazık ki olmadı hocam. Bir başka karakterime getireyim. Evet dostlar, şöyle tane sekiz M'den iki tane metalimizi sattık. Buradan bir on altı won kazandık. Umarım kardeşimizin de artısı geçer. Şöyle kalbimizi atalım. Evet, bu sefer de şu tarafa doğru yürüyeceğim. Bakalım elimizde bir on tane daha var. Hocam ne istiyorum? kırk ortalama, üç delici. Eğer ki o şekilde bir şey gelirse onu ben kendim kullanacağım. Artı dokuza basacağım. Elementini on sekize ekleteceğim. Düşük rütbeyi vuracağım. O şekilde ben kullanacağım. Sözüm olsun buradan. Gelsin konuşalım. üç beceri. yedi beceri. on beş ortalama zarar. Yine on beş ortalama zarar. on iki. beş beceri. altı beceri. dokuz ortalama. dört ortalama, sonuncuyu attım. beş beceri ne yazık ki olmadı. Artık bitiyor. Son bir tane daha karakterime kaldı. Bu hariç son bir tane daha karakterime kaldı. Bu karakterimde beş tane varmış. Attım hocam beş beceri. Attım on sekiz ortalama. üç beceri. bir ortalama iki zarar. on yedi ortalama olmadı. Evet, beşli şansımız daha var. Geldik. Vurdum hocam beş ortalama. iki beceri. yirmi dokuz ortalama, on, on şeytan meytan olmaz. on bir ortalama, dokuz ortalama yakaladık. Bunda da olmadı. Ekran vermeyi unutmuşum size ama bu karakterimi de yakalayamadı ama şunu göstermek istiyorum. Bu karakterime gördüğünüz gibi bin tane dondurma külahı var arkadaşlar. Bu da bizlere yüz tane dondurma demek oluyor. Bu da sonuncu artık. Buna da gelmezse yapacak bir şey yok. Sanırsam bir kırka yakın elli yakın sallamışızdır bu bölüm içerisinde. İlkini attım, yirmi beş ortalama olmadı. Attım hocam sekiz beceri olmadı. yedi beceri, sekiz beceri, on üç beceri. Bak on üç beceri gitti gitti buna geldi. Lan şu gelse ya yelpazeye ya. Ne güzel olurdu var ya yelpazede. İşimizi çok güzel görürdü ama ne yazık ki olmadı arkadaşlar. Evet, kalanları da aynı kardeşimize yine tanesi sekiz ondan satıyoruz. Toplamda yirmi dört won artık bu son metallerimizi. Metallerimiz hepsi bitti ve wonumuz bin üç yüz yirmi beş wonlara kadar ulaştı.
Bir yandan da hidra sandıklarını satmaya çalışıyorum ama alan kimse yok ne yazık ki. Büyük ihtimal arkadaşlar şeyi bekliyor. on ikili beş won'dan satmamızı bekliyorlar ama satmayacağım. Yani metallerin sekiz on olduğu yerde adamlar Baltor'a girecek diye buz kısmı basarken ben gidip de hidra sandığını on ikilisini beş won'dan satmam. Onlar para kazanacak, biz burada eşek miyiz diye sorgularım. Satan varsa da bence kendisine saygısızlık yapar. Hani bunu net bir şekilde söylüyorum burada. Kardeşimiz de artıyı basmış, bana da gösteriyor, kendisine hayırlısı olsun buradan. Eğer ki izliyorsa güzel günlerde kullansın diyelim. İyi, artı dokuz yapmış. Biz dokuz kez denedik, bizde olmadı. Bakalım belki biz de basabiliriz. Şöyle ilk satışımız gerçekleşiyor hocam. on ikilisini altı won'dan Türk Tor kardeşimize sattık. Şöyle biraz da kendim açmak istiyorum. on tane şansım var hocam. on tane deneyeceğim. Ondan fazla denemeyeceğim. onlusu beş won. beş wonluk açış yapacağız yani. Bakalım gelirse güzel olur. Gelmezse canımız sağ olsun diyeceğiz. Vurdum hocam. Kem gözü, mavi inci, süs taşı çok kötü, kem gözü, bilgelik, kuşak güzeldir, arttırma kağıdı kötürü güzeldir, süs taşı kötüdür, rastgele sandığı kötü. Vurdum, bilgelik, vurdum, süs taşı, duygu çantası, general, protein lokması. Beşinci de bitti, altıncıya geçtik. Güneş özütü, tas sanatı, rastgele sandığı. Yediye geçtim hocam, süs taşı, tas sanatı, kutsama kağıdı. Bu sayfa çok kötü, buraya geçtim. Sekiz bu beyaz inci, süs taşı, zihin taşı testesi. Son ikili ve hatta sonuncu muydu bu? Sonuncu da şu olsun. Bilgelik, zihin taşı, kutsama kağıdı çöpe girer hocam. Bir kuşak var güzel olarak. Bir de kötü ruh çıktı sanırsam iki tane. Onun harici diğerleri hepsi zarar. Beyler yüzde yirmi beş H P oru'muz gelmiş. Ben de H P oru gelmişken şöyle bir on bin hep yüklemesi yaptım. O da bizlere on üç bin hep olarak geri döndü hocam. Şimdi bu on üç bin hep ile beraber bildiğiniz gibi Goblin Event'ine katılacağız. Ama öncesinde şunu göstermek istiyorum sizlere. Pazarımızda satışlar var. Şifreyi doğru geleyim mi geleyim. Evet şöyle şifremizi girdim. elli altı won, hatta elli yedi wonluk güzel bir satışımız var. kırk S T R atış hakkımız gitmiş arkadaşlar. Şuradan bir tane zırh gitti işte, kolyeler. Ha, burada bir tane cennetin gözyaşı bilezik vardı. on şeytan on şimşekli o gitmiş. Şöyle elli altı won aldım. bin dört yüz wonlara ulaştık. Şu an tam bin dört yüz won paramız var nakit olarak. Şimdi hocam şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir bineyim bineyim. Birkaç bölüm önce arkadaşlar hatırlarsanız bir tane uyuyan yelpaze almıştım. Kahraman. Efsunları da aslında ilk aşama için çok güzel efsunları vardı. Ama ne yazık ki kutsama şansımız pek güzel gelmemişti. Ben bu yelpazeye son bir on hak daha vereceğim. Ondan sonra daha da fazla zorlamayacağım. altı eli kumarına artık girmek istemiyorum. Bayağıdır girip ve bayağıdır batıyorum altı eli kumarından. O yüzden bu son kumarım. Şimdi eğer ki bu yelpaze otuz beş büyülü S T R olur, otuz büyülü S T R olur. Yani herhangi bir tane güzel büyülü saldırı değeri geldiği an bırakacağım ve kendim kullanacağım arkadaşlar. Yelpazemiz şu. Hemen sizlere göstereyim. sekiz zeka, yirmi büyü hızı, altıda gücü var arkadaşlar. Çok iyi mi değil ama ilk aşama için yeterli olacak bir yelpaze. Haydi bismillah diyelim. Şimdi ikili ikili atacağım. Her C'de iki tane hocam yapıştırmaya çalışacağım. Şöyle ilkini sizinle beraber vurmak istiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim dedim hocam. otuz beş, otuz büyülü saldırı değeri be. Şeytanlara karşı toplam on. Olmaz. Savaşta bir saniye boyunca şimşeğin gücü aldı, olmaz.
İkinciyi attım. Ne yazık ki olmadı. Şöyle bir C atayım hemen geleyim. altı yedi şansım acayip kötü arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum. Şöyle C ikide atacağım. Bakalım. Ya bir otuz beş büyülü saldırı değeri ya. elli aramıyoruz, kırk aramıyoruz. Yani otuz beş büyülü S T R ya. Çok mütevazi bir şey arıyorum burada. Tam üzerime kutsama atarken vurmak istiyorum. Şöyle kutsamayı biri aldım. Haydi bakalım. Ne aldık hocam? Savaşta iki tane ateşin gücü al. Bir tane daha attım. Düşük rütbe hayvan. Ne yazık ki olmadı. Bir tane daha C atıyorum. Bu arada elli büyülü saldırı değeri falan gelse piyasa değeri şu anda yüz seksen, yüz doksan hatta iki yüz bandına kadar yükseliyor. Yani ben bunu kırk beş falan mı elli beş falan mı ne almıştım yani. Bayağı bunu aldım ama ne yazık ki yakalayamıyoruz yani. Ne yazık ki hocam yakalayamıyoruz. Bir yerde eşitliğine gideyim. Evet şöyle son beşli kaldı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hocam hadi be, otuz beş büyülü S T R be. Ne yazık ki olmadı. Bir ikinci köye gideceğim. Artık orada hepsini vuracağım. Zaten son dört tane kaldı. Böyle karakteri sırtını döndüm. Hani belki ne bileyim hocam artık her şey deniyoruz işte ya. Bir sürü totem. Hadi bismillah. Bir metin dört yüz E P. Attım hocam. Şeytan. Uçan tılsım. Olmaz. Son iki. Olmadı. Sonuncu. Bir on tane daha alayım geleyim. Batıracak beni ya. Biliyorum. Şu on bir bin düz on bin hep yapana kadar alayım. Düz on bin hep olsun. Tam on bin hep demiştim. Şimdi alırsam on bin hepin altına düşeceğim. Daha da fazla denemeyeceğim ya. Gelmezse artık bu şekilde kullanırız veyahut da satarız. on üç hakkımız var hocam. Hadi Allah'ım be. Hadi be Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Çöl. Olmaz. Hocam hiçbir şey değişmedi yani. Sadece yüzde on yaptın. Ver hocam be. iki tane şimşek, iki tane rüzgar olmaz. Mistik. Abi hiç güzel bir şey göstermiyor. Ateş. Zodyak. Zehirleme. Şeytan. Hep aynı efsun. elli büyülü saldırı değeri. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Ağlarken verdi. Bu oyunu alacaksın abi. elli büyülü saldırı değeri. Hayırlı uğurlu olsun. Oh be. Huh. Çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu. dört tane de elimize kaldı. Bunlar da kalsın. Huh. Vallahi beyler sonunda yakaladık. Şu anda bir piyasasına bakalım. Beraber bakalım. Şimdi benim silahım benzeri şu kardeşimizde var. on iki zeka, on büyü hızı, kırk büyülü saldırı değeri var hocam. Kahraman. Ha, yüz yetmiş beş bana kurmuş. Bizimki sekiz zeka, yirmi büyü hızı. Yani ben şu an tam hangisi daha iyi onu bilmediğim için. Ama bence bizimki sanki bundan bir tık daha iyi diye umuyorum. İnşallah o şekildedir. Yani o yüzden bunu pas geçiyorum hocam. Elementi var iki yüz otuz won. Allah beyler sanki bu iki yüz... Heh. Şu item hocam. Şu iteme bizimki bir tık altıdır bizimki bundan. Nasıl bir tık altı? sekiz zeka bizimki. Adamınki on iki zeka. Yani bizim de büyülü saldırı değerimiz elli. Bence değeri iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz elli. Belki zorlar ama bunu ben tabii ki kullanacağım. O yüzden Şu anda satma gibi planım yok. Buna bir element işine bakalım. Şimdi element fiyatları neymiş ne değilmiş onu bir araştırayım. Belki element ekleriz. Beyler bu küpe uygun fiyat. Güzel, fiyatı güzel. Bundan sonra en düşük otuz beş büyülü saldırı değerler yirmi yedi won'dan yirmi sekiz won'dan başlıyor. Hem artı dokuz ok savunması var. yirmi şeytanı var. Ayrıca de beş yüz E P'si var. İlk aşama için işimizi görecektir. otuz beş büyülü saldırı değeri çok iyi değil ama aldığımız zaman çok rahat bir şekilde satabiliriz. Asıl amacım şu anda karakterimi seviye yüz yirmiye kasmak olacak. Daha Goblin'e yedi gün var bitmesine. Hani bu yedi günde karakteri seviye yüz yirmi kasayım. Ondan sonra bunları da artık yavaş yavaş yükselti yükselti tek tek değiştireceğim. Şimdi şu kardeşime bir P M atayım. Hani belki bir iki üç won'la kırar. Sonuçta pazarlık sünnettir hocam. O yüzden bu kardeşimden alıyorum. Bir pazarına bakayım. Belki pazarında başka itemler varsa da onları da bir değerlendiririz. Evet, küpeyi aldım hocam. Küpemizi giydik. otuz beş büyülü saldırı değeri beş yüz E P, o yirmi şeytan ve güzel on beş ok. İyi iyi idare eder bizi. Şimdi şöyle pazarında bir tane altın bezel ayakkabı var. Bir K P beş kritik. İşimi görecektir. O yüzden bunu da indiriyorum. Ama yer yok değil mi? Tamam, ben bunu da indireceğim. Bunu da giyeceğim. Bilginiz olsun. Şöyle bir K P beş kritik artı dokuz gümüş kolye üç won karşılığında. Bunu da aldım hemen. Bunu da bir giyelim. beş yüz E P hocam, on şeytan, on beş rüzgar, artı dokuz cennetin gözyaşı bilezik. Şu anda piyasada en düşük bu. Bundan sonra sekiz buçuk dokuz won'dan başlıyor. İşimizi görecektir. yirmi şeytanlar çok pahalı hocam. Gerek yok o kadar fiyat vermeye. Bunu aldım, giydim. Beyler son item olarak da şöyle ona yirmi bir tane kask alıyoruz on won karşılığında. Bundan sonra buna benzerler on iki on üç. on üçten sonra ise baya bir fiyatlar yükseliyor. Çok absürt fiyatlara gelmiş oluyor. O yüzden bunu da on won veriyoruz. Şöyle aldık. Şöyle bir tane kahramanlık çıkarmaya çalışacağım. Eğer ki çıkartırsak çok güzel olur. Şöyle hocam on dokuz evinden. Ben aldım ilkini, sizinle beraber açayım. Ondan sonra kendim açacağım. Şöyle hatta bu sonuncu olsun. Haydi ooo, harika arkadaşlar, harika. Şimdi bunu taktık, bir de kostümleri alacağız. Bu arada karakteri yüz yirmiye kasma sebebim zırhı var arkadaşlar. Artı dokuz yılan zırhı var, ondan dolayı kasıyorum. Yoksa ha, bir tane zırh da alabilirdim ama şu anda hali hazırda bulunduğu için karakteri de seviye yüz yirmiye de kasmak gerekiyor bir yandan. Speed drop'umuz da üç yüz elli. Bu şekilde kasılacak bu karakter. Süreyi göstereyim sizlere. yirmi üç saat otuz dakikamız kalmış. Evet beyler, şöyle karakterimiz yüzde on dört X P kasmış ve ben bunu fark ettim ki hani bu olmaz hocam. Orada çok uzun sürer. O yüzden birazcık geldim. Şimdi skill'lere yatırım yapacağım. Şöyle tanesi yetmiş üç M'den müzevileri toparlayacağım hocam. Üzerime şu an benim sanırsam müzevi on tane bu karakterimde var. Bir otuz kırk tane de kendim kastım müzeviler var. Onları toparlayacağım. İlk aşamada bir kutsamayı da perfect, hani en azından bir grand, ondan sonra perfect yapmak istiyorum. Şu kardeşimizden alalım. yetmiş iki yetmiş üçten hepsini toparlayacağım. Karşınıza geleyim en son. Şu anda bin üç yüz kırk dört won paramız var. Evet hocam, şimdi birazcık müzevi aldım. Sanırsam bir kırk ya da elliye yakın müzevi aldım. Şimdi bu yirmi iki tane de beraber kasmıştık. Hatırlayanlar vardır illaki. üç dört bölüm öncesinde on bin bitkili müzevi kasmıştık hocam.
Şöyle yirmi iki tane bu karakterimi hemen aktardım. Evet, bunda da toplamda on bir tane varmış. Hemen bunu da aktaralım. Bunlar bu arada çok güzel para arkadaşlar. Şöyle ben sizlere göstereyim. Totalde kaç tane almışım? otuz dokuz tane almışım. Düşünün, bu kadar won gitti. bin üç yüz kırk dört won va-, vardı üzerimizde. yirmi dört won, yirmi beş won para gitmiş. kırk tane aldık. E bir kırk tane de ben kasmışım kendim. Allah bereket versin diyoruz. Evet, yeni günden hepinize selamlar. Şöyle geldim. Skill'lerimin bir tanesini perfect yaptım. Diğerini sanırsam Grand iki veyahut da Grand üç. Tabi Grand üç yapmışım. Şöyle ejderha kükrememiz şu anda perfect yaptık. İlk skillimiz perfect. Hayırlı uğurlu olsun. Kaç won para gitti? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yaptım ben. Kötü ruh komayla sadece okumaya çalıştım. Daha mı mantıklı, daha mı mantıksız test ettim. Yani çok da bir şey yok. Kendinizi yorarsınız. O yüzden bence müzeveli okuyun geçin derim. Benim tavsiyem budur. Totalde görüyorsunuz bin iki yüz kırk wonlara kadar, hatta bin iki yüz kırk üç wonlara kadar ha, wonumuz düştü. Totalde buraya yüz won. Bir para bayıldık. E tabii ki zen fasulyesi aldım. Zen fasulyesi şu anda fiyatları yüksek. Tanesi sekiz M'den e, başlıyor. Bir de elimde yirmi altı tane de müzevi kaldı. Bunların tanesi yetmiş beş M'den gidiyor diye hesaplayabilirsiniz. Üzerimde benim bir yetmiş seksen tane de kötü ruh vardı. Hani tam yüz won gibi gitmiş skill'lere. Bir tanesi perfect, bir tanesi de Grand üç oldu. Bunu da buradan bilgisini vereyim. Şimdi hocam artık bu bölümün de burada sonuna gelelim. Çünkü yapacak çok işim var. Eğer ki bu bölümde yaparsam videonun saati bir saat sürer. Sizleri de çok fazla sıkmak istemiyorum. Bölüm içerisinde eğer ki hatalarım varsa, dilim dönmedi, konuşamadığım yerler varsa kusura bakmayın. İnsanız. İlla ki oluyor. İşten gelmiş oluyoruz. Yorgun oluyoruz. Oluyor arkadaşlar. Onun için de kusura bakmayın, affınıza sığınıyor, sığınıyorum. Buraya kadar geldiğiniz için de çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, cansınız, kralsınız diyorum. Sizden desteklerinizi de çok ufak bekliyorum. Beğeni olur, abonelik olur. Gönlünüzden ne koparsa. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.